Merhabalar, bugün demir ilacı kullanıyorsanız dikkat etmeniz gereken noktalara değinmek istiyorum. Birinci olarak eğer demir ilacı kullanıyorsanız öncesinde ya da sonrasında 2 saatlik zaman diliminde lütfen çay, kahve, kola gibi kafein içecekler ve çikolata gibi işte kafein içeren yiyecek içecekleri tüketmemeye çalışın. Çünkü demir ilacını kahveyle çayla içen sabah görüyorum, duyuyorum. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. İkinci olarak kalsiyum takviyesi kullanıyorsanız kalsiyum takviyesini demir ilacıyla aynı saatlere denk düşürmemeye çalışın. Yine kalsiyum takviyesi gibi kalsiyum içeren besinler, yoğurt, kefir, süt, peynir gibi eğer yüksek oranda kalsiyum içeren besinler varsa bunları da yine demir takviyelerini, demir ilaçlarının hemen 2 saatlik zaman diliminde tüketmemeniz gerekiyor. Yine birazcık mesafelerini ayırmanız gerekiyor. Çünkü kalsiyum demirin emilimini etkileyebilir. Üçüncü olarak eğer antiasit kullanıyorsanız, yani bu mide koruyucular, proton pompa inhibitörü dediklerimizi kullanıyorsanız bunları da demir ilacıyla çok yan yana düşürün. Çünkü bu antiasitler demirin emilimini etkileyebilir. Mide asidini etkilediği için demirin emiliminde düşüklüklere yol açabilir. Doktorunuz ya da eczacınız eğer aksini belirtmediyse lütfen antiasitlerinizle demir ilaçlarınızı aynı anda tüketmemeye çalışın ama doktorunuz ya da eczacınız aksini belirtmiyorsa. Yine bununla beraber ne yapabilirsiniz? Demiri aç karnına içmeye dikkat etmeniz gerekiyor. Yine aksi belirtilmediyse. Demiri aç karnına alırsanız emilimi çok daha iyi olacaktır. Ya da C vitamini içeren besinlerle beraber tüketmek emilimini artırabilir. Son yapılan çalışmalarda C vitaminin demir emilimini etkileyip etkilemediği ile ilgili şüpheli sonuçlar var. Ama bizim kitabi bilgimiz, yine yıllardır gelen bilgimiz ya da bazı araştırmaların sonuçları da diyor ki demiri C vitamini ile beraber tüketebilirsiniz ya da tüketmeniz emilimi artırır. O yüzden şöyle çok hafif bir şey portakal suyu ya da işte C vitamininden yüksek bir meyve suyu gibi çok hafif bir şeyle tüketmeniz demir emilimini artırabilir. Yani bu da bir öneri olarak kalsın bir kenarda. Yine bazı grup ilaçlar demir etkileşimlerine girebiliyor ya da emilimlerini bozabiliyor, birbirlerini etkileyebiliyorlar. Bu konuda mutlaka eczacınıza danışmanızı rica edeceğim. Bu çok önemli. Doktorunuza ve eczacınıza bunu mutlaka danışın. Eğer Parkinson ilacı kullanıyorsanız, tiroid ilacı kullanıyorsanız, işte Levatron gibi bir tiroid ilacı kullanıyorsanız bunların etkileşimleri olabiliyor. Ya da antibiyotik kullanmaya başladınız, antibiyotikle demir ilacını aynı anda kullanmaya başladınız. Lütfen böyle durumlarda etkileşimi olup olmadığını ya da hangi süreler arasında kullanacağınızı, arasına kaç saat koyacağınızı, aynı anda tüketip tüketemeyeceğinizi mutlaka eczacı ya da doktorunuza sorun. Dediğim gibi Levatron kullanıyorsanız, eğer antibiyotik kullanmaya başladıysanız, Parkinson ilacı kullanıyorsanız ve aynı anda da demir ilacını da kullanmaya başlayacaksanız ya da demir takviyesi de yazıldıysa lütfen doktor ya da eczacınıza sorun. Bunların hangileri etkileşiyor, hangisini hangi saat aralığında alacağım diye belirtin. Bazen belirtmeyi sormayı unutuyoruz. O yüzden bunu da böyle bir dipnot olarak vermek istiyorum. Çünkü bazen diyorsunuz ki ya Kübra Hanım biz işte demiri kullanıyoruz ama demirim yükselmiyor, böyle bir sıkıntım var diyorsunuz.
Bazen ilacı doğru kullanmadığımız için demir seviyelerimiz bir türlü yükselmiyor. İşte hemen sütle içebiliyoruz, kahveyle içebiliyoruz. Bazen demiri doğru kullanmıyoruz, miktarını doğru kullanamıyoruz. Yani doktorumuz veriyor ama biz tam takip edemiyoruz. Bunlar demirin yükselmesini önleyebiliyor. Tabii ki bazen mide asitliğimiz bozuk oluyor. Bu demirin emilimini etkileyebiliyor. Kayıplar fazla olabiliyor. Bunlar demirin emilimini etkileyebiliyor. Çünkü demirde biliyorsunuz eksiklik varsa ya kaybımız fazladır ya emilimimiz bozuktur ya da alımımız azdır. Hani bu dengeyi sağlamak gerekiyor. Demir takviyelerinde de lütfen bu söylediğim unsurlara dikkat edin. Çünkü dikkat etmediğimiz zaman dediğim gibi demiriniz yükselmiyor. Altında bazen başka sebepler ararken bu tarz çok basit sebepler çıkabiliyor, kullanım hataları gibi. O yüzden bunlara dikkat etmenizi rica edeceğim.